Merhaba arkadaşlar, ben Merve ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar arkadaşlar ve iki gündür... Şu televizyonu açacağım mı ya? <laughs> Böyle.
Ne? Hı.
Bilmem, böyle dondu ya.
Donsun olsun
Ben bu arada böyle televizyon açık ve böyle sessiz olunca rahatsız oluyorum arkadaşlar. Televizyon açık ve bir şeyler dolaşması lazım arkada. Neyse. Şimdi bugün günlerden pazar ve biz iki gündür evdeyiz. Fena sıkıldım, sizlere gerçekten anlatamam. Çünkü alışık değilim. Ee, normalde zaten Fırat hep böyle izinli olduğu zamanlar biz sürekli bir tatil, bir yerlerde böyle bir şeyler planlıyoruz. İlk sefer böyle yani Fırat'la tanışalı bir şey planlamadık ve gerçekten çok güzel ama alışık olmadığım için böyle sıkılıyorum demeyeyim de yani bir şeyler hep böyle yapmak istiyorum ama aslında birazcık da dinlenmek herkese iyi geliyor. Şimdi biz kalktık, kahvaltımızı yaptık. Ensar biliyorsunuz birkaç gün önce aşı oldu. İnşallah bugün daha e, rahatsızlığı kalmaz. Şimdilik daha ateşi yok. En son gece ateşlenmişti. Ve he aşkım, aşkım bir bak bir kameraya. Burnu halen çok fena akıyor ama işte aşıdan dolayı kaynaklanıyor bu arada, değil mi? Onun haricinde Almanya'ya fena bir kar yağdı. Kar fırtına yaka- fırtınasına yakalandık bu arada. İki gündür yani hiç bu kadar daha kar yağmamıştı. <laughs> Yanımda tuvaletini yapıyor ya kameraya karşı.
Ne yapıyor?
Tuvaletini yapıyor şu an. Ay utandı. İki gündür öyle böyle kar yok ve bizim de böyle bir yokuşta oturduğumuz için yani arabadan çıkış fena. Sürekli bu arada kar e, arabası gelip temizliyor yolları ama böyle bir yaklaşık elli altmış santim kar birikti. Yani herhalde bir yani bütün Almanlar diyor ki hiç böyle bir kar yoktu. Neyse aslında dün bu arada ben e, bit pazarına satışa gidecektim. Ama bu kardan dolayı fazla millet gelmez diye gitmedik. Ve yollar da zaten öyle böyle karlı değildi. Ne olur ne olmaz dedik, evde kalalım. Artık bir sonraki termine gitmeyi düşünüyorum. Ama bir sonraki termine ta Şubat'ta, yani iki ay bir bit pazarımız yok. Onun haricinde e, kaşlarıma microblading yaptırmıştım ve çok iyi durmuyormuş şu an arkadaşlar. Geçen saçlarımla aşklaşıyordum. Bugün de kaşlarımla aşklaşıyorum. Yani tam böyle hemen hemen şu an böyle rengi oturdu gibi. Sence de çok iyi durmuyor mu? Böyle simsiyah durmuyor şu an kaşlarım.
Güzel.
Hafif şu önde soyulma oldu bu arada bugün. Yani oluyor. Ama o normal. Normalde komple soyulma oluyormuş. Ama bende öyle bir şey olmadı. Sadece hafif şurada.
Ne güzel bayağı.
Ama gerçekten çok çok beğendim. Eğer Çiğdem abla beni buradan izliyorsan ellerine kollarına sağlık. Mis gibi oldu. Mis gibi oldu. Hadi bir selam söyle. El salla Ensar. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay. Görüşmek üzere.
Yeni uykudan uyandı bu arada. Şimdi birazdan dışarı çıkacağız. Birazcık bir dolaşacağız. Size de bir Almanya'nın son durumunu göstereyim. Fena karlı yani. Hatta bizim komşu ne yapmış biliyorsunuz mu? Size şimdi onu göstermem lazım. Almanya'ya yaklaşık kaç senedir böyle bir kar yağmadığı için herkes böyle bir telaşa, bir korka oldu. Kimin böyle m, balkonu varsa böyle üstü kapalı diyelim, hep onların üzerine çıkıp üzerindeki karları temizlediler ki o camlar falan çökmesin diye. Hatta bizim komşu yan taraftaki düşüyordu az kalsın. Allah korudu valla. Şimdi sizlere bir kısa şu dışarıyı bir göstereyim. Şimdi arkadaşlar komşu, terlik ıslak değil herhalde. Şöyle şurada tahtadan evi var, böyle bahçe eşyalarını koyduğu ve bizim şu yukarıdaki şuradaki karlar o kadar yüksek ki ve kalın ki şuradaki e, çatıdan da görebilirsiniz. Korkuyor buradaki komple kar şu tepedeki yere düşüp benim evi, küçük tahta evi yıkar, kırılır diye. O nedenle şuraya bir şeyler koydu bizim balkona doğru ki bu kar böyle düştü mü bunun üzerinden kayıp oraya, o tarafa düşsün diye. Buralara böyle bir şeyler koymuş kendi kafasınca. Size şöyle daha rahat gösterebilirim. Yani şu yukarıdaki kar düşünce şuradan düşüp oraya kaysın. Yani bir Almanın bile böyle bir şey yapması. Normalde böyle şeyler sadece Türkler <laughs> yapar burada. Ama gerçekten ortalık bembeyaz. Yani dünya beyaz oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Ay o kadar güzel duruyor ki. Hemen şimdi hazırlanıp giyinip çıkıyoruz bu arada. Çok fena duruyor. Hadi bakalım. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Hoppala. Taytımızı da giyelim. Bu arada Ensar kesinlikle şey sevmiyor. Tulum. Komple kalın tulum. Ama mecbur şimdi giydireceğim. Çünkü bebek arabasındaki e, şeyini ne deniyor ona? Hmm, bebek arabasındaki böyle yorgan tulumunu e, takmayacağım. Karın içine oturtmak istiyorum. Biraz karla tanışsın diye. O nedenle de şöyle şu tulumunu giydireceğim. Şimdi büyük ihtimal bağıracak.
İlmay nasıl Bunu bir kolunu silsene. Kas kaçıyor.
Gel. Evet aşkım.
Çıktı mı?
Evet. De bol bol mendil alalım yanımıza. Gel. Aa, hoppala. Bir kat daha çorap giydirelim ama senin ayağına. Bekle.
Ensar boy, Ensar boy.
Heh. Gel otur. Aa Ensar, biz ikimiz takım olmuşuz. Babası.
Aa, ne tesadüf.
Gerçekten. Görüyor musunuz arkadaşlar? Takım olmuşuz.
Siz sanki hep takım alıyorsunuz da bilmiyorum. Değil mi oğlum?
Hemen şimdi bir Instagram'a resim atalım.
Tesadüfe gel.
Hadi gel.
Değil mi oğlum?
Böyle dikel.
Ya.
Hoppala.
Fotoğraf çektirme oğlum kendine.
Hadi. Mutsuz bir çekim oldu şu an. Hadi giyelim bunu.
Videoyu ben rezil.
Ensar kar oynayacak. Bebek arabası e, garajda mı?
Evet.
Ama Allah.
Sıkılmaz ya. Niye, niye sıkılsın çocuk bundan?
Boğazında ya.
De bu nasıl oluyor? Zor ya.
Ver.
Hoppa. Hı, tamam.
Çıktık şimdi yürüyüşe. Fake yapma canım. Şöyle sımsıkı giyindim bu arada. Fırat da aynı şekilde. Ay buzlu mu buralar? Kayarsak dikkat etmemiz lazım. Böyle bu arada bizim evin önü full yokuş olduğu için biraz tehlikeli. Onun için dün falan hiç çıkmadık ama bugün artık mecbur yani. Arkadaşlar ilk çöpler çıktı da bu çöpler bir türlü çıkmıyor. İki gündür burada. Araba bile geçememiş yani. O kadar kar yağdığı için iki gündür çöpler burada duruyor. Yolumuza bakın. Tutun. Şu an bildiğiniz yoldan yürüdük. Sadece burası açık. Bütün yollar böyle. Ve pazar olduğu için zaten ölü. Mahallemiz bildiğiniz ölü. Çok güzel durmuyor mu? Evet, hadi aşkım gel bir karın tadına bak sen de. Atıyormuşum bir, iki, üç.
Ensar. Oğlum. <laughs> Alo. Tamam al al.
Tamam.
Çocuğu al çocuğu al.
Aber ich wollte ein Foto machen.
Korktu. Korktu korktu al. Hı.
Gel Bizi telefona resim. Şimdi kardan pek hoşlanmadı niyeyse. Herhalde soğuk diye bir tık ürktü. Neyse şimdi geri oturturduk. Birazcık resim falan çekildik hatıra kalsın diye. Ve şimdi yürüyüşe devam ediyoruz. Bu arada şimdi hemen eve geldik. Ensar'ın da karnı acıktı. Ona hemen dün karnıyarık yapmıştım. Karnıyarık pilav. Onu hemen ısıtacağım. Şimdi e, muffin yapacağız arkadaşlar. Fırat'ın canı çekmiş. Ta dünden beri diyor ki muffin yapalım, muffin yapalım. Aslında o yapmak <laughs> istedi. Canı e, hem yemek hem yapmak istemiş. Ama dedim ki en iyisi hem video için bir e, fikir olmuş olur, beraber yapalım. Geçen Verdi'den biliyorsunuz birer euroya bunları almıştık. Bunun ismi ne? Orman meyvesi herhalde. Şu e, siyahlardan.
Ne verir misin sen?
Mendil.
Evet.
Çok yaşa aşkım.
Schau das mal an.
O nedenle normal böyle mermer e, muffini diyorlar galiba. Mermer pasta gibi. Kakaolu yani muffin yapacağım. İçine de bu orman meyvelerinden katacağım. Şimdi hemen yani normal sade kek sadece kakaolu işte.
Vanilyalı kakaolu oluyor galiba. Öyle bir şey, evet.
E, tarifimiz bu arada ben internetten aldım. iki yumurta, şöyle bir tutam tuz, bir paket vanilya e, vanilya şekeri, yarım paket kabartma tozu, yüz elli gram şeker, seksen milim yağ, yüz yetmiş milim süt, iki yüz gram un, iki kaşık kakao ve birazcık da şöyle çikolata şeyleri atacağım içine, çikolata parçaları. Bu kadar yani tarifimiz. Şimdi gelin bunu beraber yapalım. Şimdi öncelikle hemen bir yumurtalarımı kırıyorum. Sarısını beyazını ayırmıyoruz bu arada. Direkt şöyle. Tamam. Ardından vanilya şekerimi katıyorum. Bir paket. Ardından bir tutam tuz. Ardından yüz elli gram şekeri de ekliyorum. Ve çırpmaya başlıyoruz. Tamam, fazla çırpılmıyor bu arada, hani muffin olduğu için. Şöyle hemen ikisini karışınca hafif böyle köpüklenmeye başlayınca hemen yüz yetmiş milim süt ekliyorum.
Su.
Ve tekrardan hafif bir çırpıyoruz.
Şimdi bu arada kabartma tozun yarısını hemen ölçtüğüm iki yüz, e, bu arada demin demeyi unutmuşum da otuz gram, e, elli gram mısır nişastası, nişastası söylüyor ama bende mısır nişastası kalmamış arkadaşlar.
Ayva. Ayva.
O nedenle otuz gram e, un koydum dengelemesi için, yani iki yüz gram un yerine iki yüz otuz gram un koydum ve yarım paket şöyle bakpulva ekleyeceğim. Tamam.
Was ist das, was wir nicht haben?
Mısır nişastası. Mısır unu sandım. <laughs> İlk mısır ununda muffin yapanı herhalde ilk görürsünüz. Şimdi şöyle unumu karıştırdım. Bu arada e, yağ da konuluyor arkadaşlar. Demin söylemeyi unutmuşum. Unutmayın yani yumurtayı, şekeri çırparken yağ da ekliyorsunuz. Şimdi şöyle son halimiz çırpıyor. Şimdi hemen kabımı alıyorum ve içine şöyle muffin kağıtlarımı yerleştiriyorum. Sözde on iki tane çıkacakmış. Bakalım. Ardından şöyle sadece birer kaşık koyuyoruz. Nasıl yapacağız şimdi bunu?
Ne yapacaksın?
Şöyle oldu.
Bana göstersene.
Akıtmadan. Bak şimdi ne yapacağım biliyor musun? Bunları çok az koyuyor. Sonra şokolade koyacağım. Sonra şey koyacağım.
Die Schokoschütte.
Hmm, çikolata parçalarını. Bunun içine kalan şeyine kakao koyup e, çırpacağım. Sonra kakaoları dökeceğim.
Okay.
O arada bunların içine <laughs>
Okay. Und die Heidelbeeren, die wolltest du doch mit dazu machen.
anlatamadım. Tamam bak. Evet bak şimdi nasıl yapacağım bak.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Dinle.
Dinliyorum.
Kağıda bunu döktüm değil mi? Birer kaşık.
Evet.
Burada kaldı mı daha yarısı?
Evet. Kaldı.
Kaldı. Kakao ekliyorum. Bunu kakaolar karıştırıyor. Bu da ikisinin arasında olsun diye çikolata parçacıkları katıyorum.
Hı.
Ve bu kalanı kakaola karıştırdım ya. Buna da bunu orman meyvelerini ekleyip karıştıracağım. Onları dökeceğim üstüne.
Hı.
Anladın mı? Yani orman meyveleri pastanın üzerinde, çikolatalar da muffinin altında kalacak.
Ama
Bu bunun içine karışacak.
Bunlar da şeyin içine girsin.
Evet.
Hayır, şimdi bak şöyle yap bence.
Tamam, şimdi de iki üç tane koyayım o zaman üstte de.
Evet. Aynen.
Anlaşıldı?
Okey.
Anlaşıldı. Evet. İşte böyle kocanız evde bunlardan anlayınca arkadaşlar bir yandan iyi oluyor. Çünkü mesela biri geldiğinde misafir falan, siz evi temizlerken eşiniz, evet bir yandan eşiniz temiz e, yemek yapabiliyor ama bir yandan da böyle karışıyorlar ya, o zaman böyle gıcık <laughs> oluyorum.
Bir yandan. Öbür yandan çok mu iyi oluyor? Evet, çok iyi oluyor. Nasıl?
Neyse. Şimdi e, nasıl e, yapacağımı bilmek istedi.
Neyse oğlum anne ya. Anne diyor ki biz ona karışıyormuşuz.
Hemen kısa bir anlattım. Şikayetçi değilim bu durumdan. Yanlış anlama. İyi ki anlıyorsun ve yapabiliyorsun. Çünkü çok fazla yardımcı oluyor.
Öyle mi oğlum?
Gerisini de kalan e, hamurumu...
İstiyorsan bir tane daha koy. Çünkü daha çok var. Ne yapacaksın?
Tamam, hepsini kullanmamız lazım değil ki. Çok olur.
Ama çok olmaz ya, o da yok.
İyi, tamam. <laughs> Üçer, üçer tane koyuyoruz arkadaşlar.
Üç tane at. Bunlar, bunlar çok iyi oluyor.
Şimdi yorumlara gelecek.
Ne geleceğim?
Gelmekte olan. <laughs> Gelmekte olan yorumlar. Neyse.
Eşim daha güzel yemek yapıyor. Evet, aynen öyle.
Ben bilmem, eşim bilir filan. Evet, şimdi üçer tane koyma, e, koyduktan sonra kalan hamurumuza bir kaşık kakao ekliyorum. İki kaşık da aslında ben bir kaşık ekleyeceğim. Sonra tekrardan bir çırpıyoruz, karıştırıyoruz. Ve kalan orman meyvelerimi de içine atıp tekrardan şöyle kaşıkla karıştırıp üzerlerine ekliyorum. Fırına atıyoruz.
Ama şu şu gerçekten.
Aynen. İyi ki dedim. Bak işte yani işe de yarıyor diyor. Tövbe. Neyse, bu ne çikolatası? Aa, bunlar çok büyük ama.
Ee, bitter.
Bu muffin için.
Bitter.
En üstüne konulan ama.
Hayır, tamam şu muffin işte.
Erir mi?
Vay, tabii yer içinde.
Tamam.
Niye, niye erimesin? Çok koyma işte ama.
Şey, yarısına koymasam olur mu?
İki tane koy.
Ben sevmiyorum çünkü.
Tamam koyma o zaman.
Yani şuna koymayayım.
Oha o.
Kakaola çırptım arkadaşlar. Şimdi hemen meyvelerim, meyvemi de koydum. Karıştıracağım ve muffinlerimin üzerine ekleyeceğim.
Nerede o onlar?
Aa, bir tane küçük kek kalıbım var.
Güveç.
Hayır, orada küçük kalpli var.
Güveç.
Ona koyarım.
Kalpli mi?
Evet. Bak arkada. Çikolata koyacağız mı?
Evet koyacağım. Hani ben koyacağım.
Tamam, o zaman koyalım.
Sen istiyorsan.
Tamam.
Hiç bunu şey yapma. Sen yap.
Kalan keki de değerlendirmek istedim arkadaşlar. Çünkü on ikiden fazla çıktı muffinler. Şöyle kalpli bir tane pasta kalıbım vardı. Kek kalıbım. Buna da döktüm. Şimdi burada muffinler pişiyor bu arada. Bunlar piştikten sonra bu küçük kek kalıbım da pişecek.
Şimdi kısa, bu arada muffinler pişerken size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Evde küçük bir değişiklik olacak. Niye dersiniz? Bu sene ve seneye büyük ihtimal fazla şömine yakamayacağız. Yani bu sene kesinlikle yakamayacağız. Çünkü Ensar ikide bir şömineyle oynuyor. Ve şömine yani böyle kapatma açma fonksiyonu yok biliyorsunuz. Yani o bir yandı mı soğuması bile saatler alıyor ve sürüyor. O riske de girmek istemiyorum. Çünkü bizim e, şömine e, ara, e, ara koridor, koridorda ve bütün evi ısıtıyor. Yani Ensar'ı bir saniye bile yalnız bırakmamam lazım. Allah korusun oraya bir yapıştı mı devamını siz düşünün. O nedenle de evde bu sene kaloriferleri yakmayı düşünüyoruz ve daha doğrusu yakıyoruz. Ama bizdeki sıkıntı yatak odası, çocuk odası ve oturma odasında perdeler uzun olduğu için camın olduğu yerlerde, çünkü bizim kaloriferler camın hemen altında kalıyor ve o nedenle de perde yüzünden kesinlikle ısınmıyor. Perdeleri sürekli böyle açık şekilde kullanmamız lazım ve o da dağınık gösteriyor evi ve bir odayı. Öyle yani size anlatayım. Benim perde oturma odasında sürekli böyle yandırıyor ki buradaki kalorifer ısıtsın diye. Ve bu aynı şekilde bu perde de böyle bunun üzerinde duruyor. E, tül perdeyi kestirmek istemedim açıkçası. Çünkü böyle kısa tül perde pek hoşuma gitmiyor. Aynı şekilde Ensar'ın odası ve yatak odası da böyle. Yani şu an gördüğünüz gibi perdenin altı yine kalorifer. Yani bu bir büyük sıkıntı. <laughs> Benim için büyük bir sıkıntı. Yatak odası da şimdi bu perde böyle dışarı çıkmışız iki dakika ama normalde bu perde de komple çekilmiş bir şekilde bu tarafta duruyor. Yani anlayacağınız perdeler bir türlü duracağı gibi durmuyor. Kalorifer yaktığımız için ve bu nedenle gerçekten beni bayağıdır düşündürüyor ne yapsam ne yapsam ne yapsam diye. Çünkü hoşuma gitmiyor. Böyle biri biri geldiğinde oturma odası toplu olsa bile bu perdeler yamuk durunca bence bir odayı çok etkiliyor. O nedenle bu kenardaki fonlar yatak odasında ve oturma odasında duracak. Ama ortadaki tül perdeleri çıkarıyorum arkadaşlar. Ve yerine perde sipariş verdik Amazon'dan. Size hemen şuraya bir yere, yo eklemeye gerek yok aslında. Direkt hemen o mutfakta var. Mutfaktakini göstereyim. Şuradaki şu e, perde gibi ne oluyor bu pancurlu perdeden, yani bundan sipariş verdik. Ve şimdilik bunlar da çok uygun fiyatlı olduğu için geçici bir süre bunlardan kullanmayı düşünüyoruz. Şöyle bu normalde her Türk'ün şöyle bir <laughs> evinde olan bir perde. Bunlardan aldık. Hem oturma odasına şöyle yarım şekilde, hem çocuk odasında hem yatak odasında ortalarda bunu kullanacağız. Bu arada sadece çocuk odası ve yatak odası sipariş verdim. Aynı şekilde mutfağa da bu tarafa. Mutfakta kalorifer kullanmıyoruz ama oradan da sürekli giriş çıkış yaptığımız için balkona e, o yarım perde sürekli beni sıkıyor. Yani bir türlü çıkamıyoruz. Onun için aynı şekilde mutfağa da sipariş verdim. Oturma odasına daha almadım. Çünkü oturma odasına bir tık daha böyle şık bir şey istiyorum. Hani o standartlardan değil.
O nedenle oturma odasına daha bakacağım. Bugün pazar olduğu için çıkamadık ama yarın bir perde bakmaya çıkacağım. Efendim, sen de mi hapşırmaya çalışıyorsun? <laughs> Hapşırmaya çalışıyor ya. Hapşı! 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 Aa! Anlayacağınız oturma odasına bir tık daha böyle şık bir şey düşünüyorum. Ee, nasıl bir şey derseniz daha bilmiyorum nasıl bir şey ama ona bakıyorum. Şimdi sadece Amazon'dan e, yatak odasına iki tane, çocuk odasına iki tane ve mutfağa iki tane perde sipariş verdik. Bir iki sene büyük ihtimal o perdeleri kullanırım. Çok da uygun fiyatlı bu arada. Perdenin tanesine on sekiz euro falan verdim. O nedenle yani bir iki sene kullansam bile pek üzülmem. Sonradan yine normal tül perdeleri geçiş yaparız. Bu tül perdeleri de bodrum katına kilere saklamayı düşünüyorum. Birkaç sene sonra yine tüle geçecek olursam kullanırım diye. Çünkü gerçekten tüllerim çok güzel. Sade yani normal güzel tül. O nedenle yani satıp veya atmayı düşünmüyorum. Evet. Şimdi Ensar hemen bir tadına bakacak bu arada. Dur sana çikolatasız yerinden verelim. Soğumuş. Evet. Nasıl olmuş Ensar? Çok mu güzel? Çok beğendi. Şöyle göstereyim bu arada. Çok güzel ve yumuşacık oldu. Ay aşkım benim. Afiyet olsun. Biz Ensar'la içerideyken, oyun oynarken Fırat bugün yemekleri yaptı. Bu arada şahane durmuyor mu? Şöyle pestolu domatesli makarna ve e, mantar.
Und passt, passt schon.
Mantar sote gibi bir şey oldu bu, değil mi?
Mal, da kommt noch was drauf, gell?
Ne geliyor?
Schnee, Schnittlauch.
Frank soğanı. Hmm, Frank soğanı görüyormuş. Onu da bu arada burada doğramış. Ensar'a da bu arada hemen burada sade makarna e, ayırmış Fırat. Üstüne havuç, salatalık ve domates doğradım. Bunu böyle salata olarak çok seviyor kendisi. Şöyle göstereyim yani altında e, makarna var. Kelebek makarna ve e, yoğurtlu veriyorum bu arada ikisini karıştırıp. Aynen bu da Ensar'ın yemeği. Evet arkadaşlar, artık yavaştan uyku moduna geçmeden önce bir saçımı başımı toparlayıp makyajımı çıkarayım. Bir akşam rutinimi beraber yapalım istedim. Öncelikle hemen bir şöyle saçımı yine bant takıyorum. Daha doğrusu toka. Tamam. Bugün makyaj yaptığım için öncelikle tabii ki de pamuklarla hemen makyajımı çıkaracağım. Garnier'ın suyuyla bu arada. En iyi makyaj çıkartıcı diyebilirim. Ben böyle arada hızlı olsun diye şeyleri de kullanıyorum. Bu hazır ıslak mendiller oluyor ya makyaj çıkarmak için, onlar da gayet iyi.
Makyajımı temizledim bu arada. Şimdi hemen Clinique'in sabununa geçiyorum. Yüz sabunu. Yüz sabunuyla komple yüzümü yıkıyorum. Şöyle ben ilk bir bulaştırıyorum bu arada. Sonra suyla tekrardan böyle yıkıyorum. Evet, yüzümüzü de yıkadık. Şimdi geçelim Clinique'in toniğine. Bakalım yine neler çıkacak. Bu arada gerçekten bunu pek iyi yapmamışlar. Yani bir elinizden kayıp düşse yani veya devrilse gitti. Of, bir yanıyor, size anlatamam. Böyle tam bir derin temizlik. Bu arada bu e, gece bakımını yapıyorum ya birkaç gündür. Uyguluyorum artık ki iyi sonuç almak için. Gerçekten böyle hani evi dip köşe temizlik yaparsınız ya, <laughs> yüzümü de o şekilde hissediyorum. Şöyle göstereyim. Yani tonikle tekrardan çıkan şey. Sonra bu sefer başka bir şey mi uygulasak dedim ama yok. Yine tabii ki de bu üçlü seti devam. Çünkü bunu yaptık mı faydasını görmemiz için üçlü olarak kullanıyoruz. Ardından göz kremini çevresini kullanıyorum. Göz krem çevresi kremimi. Bu arada bunun şimdi dudak kremine geçerken iki üç gündür, yani üç gündür yaklaşık bunu sürüyorum. Sadece geceleri ve şimdiden faydasını gördüm. Dudaklarım o kadar kuruydu ki bir de bu kuru soğukta yani hemen yumuşacık yaptı. Kuruluk azaldı yani. Tamam. Dişlerimi bu arada tam yatarken fırçalıyorum. Çünkü yeri geliyor yine bir şeyler içiyorum, çay içiyorum, onu içiyorum, bir şeyler atıştırıyorum. O nedenle tam yatarken dişlerimizi fırçalayacağız. Aa, en önemlisi kaşlarıma yine vazelin sürmeyi unuttum. Bunu bu arada bir hafta falan sürecekmişim. Yani bugün günlerden pazar, çarşamba akşamına kadar bunu uygularım ki Kaşlarımızı da güzel sonuç alalım. Bu arada kaş deyince Instagram'dan birkaç kişi yazmış Merve senin bu kaşlarınla derdin ne diye. Arkadaşlar gerçekten annem gibisiniz ya. Hatta bunu yazan iki, yani aralarından iki kişi anne, yani anne derken biz de anneyiz. Ama daha böyle büyük yaşlı oğullarını çocuklarını evlendirmiş anneler. Ve gerçekten çok güldüm. Hatta geri yazdım, ay annem de aynısını söylüyor diye. Yani bu kaşlarımla benim derdim gerçekten. Ne siz an, yani ne ben anlatayım ne siz anlayın. Umarım artık daha ellemem. Çünkü artık yaptırdım ve sonuç gerçekten çok çok iyi oldu. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada kapatayım diyorum. Biz şimdi birazcık keyif yapacağız. Ondan sonra zaten yatarız diye düşünüyorum. Umarım beni severek ve beğenerek izliyorsunuzdur. Ben çekerken çok mutlu oluyorum. Umarım siz de beni izlerken öyle oluyorsunuzdur. Kanalıma halen abone olmadıysanız lütfen abone olun. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.